Bu dersimizde grafik ve tabloları filtrelememizi sağlayan dilimleyicileri nasıl ekleyebileceğimizi öğreneceğiz. Dilimleyiciler aynı bir tablonun filtre düğmeleri gibi çalışır. O tabloya bağlı olan pivot tablo veya grafiği de filtrelememizi sağlarlar. Herhangi bir grafiği seçtikten sonra çözümle sekmesinin altında bulunan dilimleyici ekle komutuna tıkladığımızda bu grafiğin beslendiği tablonun sütun başlıkları karşımıza gelir. Filtrelemek istediğimiz sütun başlıklarını buradan teker teker seçebiliriz. Biz bu dersimizde tarih, sipariş durumu, kargo firması, şehir, ürün ve müşteri profili sütun başlıklarını filtrelemek istiyor olacağız. Tamam tuşuna bastığımızda seçtiğimiz sütun başlıklarının değerlerinin yer aldığı dilimleyiciler çalışma sayfamıza eklenmiş oluyor. Dilimleyicilerin konumlarını Alt tuşunu kullanarak ayarlayalım. Müşteri profili dilimleyicisini en yukarıya konumlandıralım. Hemen altına şehir dilimleyicisini konumlandırabiliriz. Kargo firması dilimleyicisini müşteri profilinin yanına konumlandıralım. Yüksekliğini azaltalım. Durum dilimleyicisini hemen kargo firmasının yanına konumlandırabiliriz. Ürün dilimleyicisini yine durumun altına konumlandıralım. Tarih filtremizi ise en sağda olacak şekilde planlayalım. Müşteri profili dilimleyicisini birazcık uzatalım. Kargo firmasını da aynı şekilde uzatalım. Şehirlerimiz fazla olduğundan dolayı buradaki bütün alanı şehirlere ayırabiliriz. Ürün dilimleyicimizi biraz daha yana kaydıralım. Aynı şekilde durum dilimleyicisini de bu şekilde iki dilimleyici de hem boyutunu hem konumunu ayarlayalım. Boyutlandırma ve konumlandırma ve hizalama yaparken Alt tuşunu, Shift tuşunu ve Kontrol tuşunu da sıkça kullanıyoruz. Dilimleyicilerimizi bu şekilde kabaca konumlandırdık ve boyutlandırdık. Dilimleyicilerimizin içerisinde gördüğünüz gibi o sütunun içerisindeki değerler bulunuyor. Buradaki oklara tıklayarak o ilgili değerlere erişebiliriz. Fakat farklı ayarlamalar yaparak dilimleyicinin Bu görüntüsünü de değiştirebiliriz. Müşteri profili dilimleyicisini seçtikten sonra düğmeler grubundaki sütunları üç yaptığımızda içerisindeki değerlerin tamamen göründüğünü görebiliriz. Şehirler dilimleyicisini seçip bu sütun sayısını beş yapıp Enter'a tıkladığımızda yine daha iyi bir yapının bizi karşıladığını görüyoruz. Kargo firmasında da sütun sayısını üç yapıp Enter'a tıkladığımızda bütün kargo firmalarının göründüğünü görebiliriz. Durum dilimleyicisinde bu sayıyı beş yapabiliriz. Çünkü beş farklı durumumuz var. Ürün dilimleyicisinde de bu sayıyı yedi yapalım. Tarih dilimleyicisinde ise sütun sayısını üç yapalım. Tarih dilimleyicisini biraz daha daraltıyorum ve bu alanı ürün ve durum filtrelerini kullanmak için ayıracağım. Müşteri profili, kargo firması ve şehir dilimleyicilerini kontrol tuşuna basılı tutarak seçtikten sonra tasarımlarını biraz daha farklılaştıralım. Buradaki yapıyı sarı yapalım. Bu iki dilimleyiciyi yeşil yapalım. Tarih dilimleyicisini ise mavi yapalım. Biraz daha tarih dilimleyicisini küçülteceğim. Yine açtığım bu alana ürünlerimizi getireceğim. Dilimleyicilerimizi de çalışma sayfasına eklemiş olduk. Tarih dilimleyicisinin son iki değeri gördüğünüz gibi gölgeli bir şekilde çıkıyor. Bunun nedeni bu dilimleyicinin beslendiği tabloda daha önceden farklı değerler varmış. Bu değerler buraya yansıyor. Eğer bunun görünmesini istemezseniz dilimleyicinin üstüne sağ tıklayarak dilimleyici ayarlarından veri içermeyen öğeleri gizle onay kutusunu işaretleyerek bunun görünmemesini sağlayabilirsiniz. Ve hatta buradaki pencereden daha birçok dilimleyici ayarını ayarlayabiliriz. Örneğin resim yazısı kutucuğunu tarih yerine ay yap, yaparak daha anlamlı bir başlık verebiliriz. Tamam tuşuna bastığımızda ayarların değiştiğini görüyoruz. Şimdi örneğin şehir dilimleyicisini kullanarak bir filtreleme yapalım. İstanbul düğmesine tıklayalım bir defa. İstanbul düğmesine tıkladığımızda yalnızca sipariş durumu toplam tutar grafiğinin değerlerinin değiştiğini görüyoruz. Fakat bizim isteğimiz, biz burada herhangi bir filtreleme yaptığımızda diğer bütün tablolara da yansımasını istiyoruz. Buradaki filtreyi temizleyelim.
Bunu yapabilmek için ilgili dilimleyiciyi bu grafiklerin beslendiği pivot tablolara bağlamamız gerekiyor. Bunu da şu şekilde yapacağız. Müşteri profili dilimleyicisini seçtikten sonra seçenekler sekmesinden rapor bağlantıları düğmesine tıklıyoruz. Burada çalışma kitabımızın içerisindeki bütün pivot tablolar görünüyor. Bu dilimleyiciyi bağlamak istediğim pivot tabloları sol taraftan seçmem gerekiyor. Biz bütün pivot tablolara bağlamak istediğimiz için manuel bir şekilde buradaki bütün seçenekleri işaretliyoruz. Ve tamama tıklıyoruz. Biraz bekledikten sonra bu ayarı Excel kaydediyor. Şimdi örneğin Gold seçeneğini seç- seçtiğimizde biraz bekledikten sonra Gold filtresi bütün tablo ve grafiklerimize yansımış oluyor. Filtremizi temizlediğimizde de yine ilgili değişiklik bütün tablo, grafik ve resmimize yansıyor. Bu bağlama işini bütün dilimleyiciler için ayrı ayrı yapmak durumundayız. Bunu toplu bir şekilde yapmanın herhangi bir yöntemi henüz bulunmuyor. O yüzden kargo firması, şehir, durum, ürün ve ay dilimleyiciler için teker teker bu işlemi yapıyoruz. Bütün dilimleyicilerimizi çalışma kitabımızdaki pivot tablolarımıza bağladıktan sonra şimdi gelin hep birlikte bir test yapalım. Örneğin Ankara'daki kamera siparişleri istatistiklerini merak ediyoruz. Şehir dilimleyicisinde Ankara değerini filtreleyelim. Biraz bekledikten sonra Ankara filtresinin bütün öğelere yansıdığını görebiliriz. Ürün dilimleyicisinden de kamerayı seçelim. Kamerayı seçtiğimizde kamera filtresi de yine bütün öğelerimize yansımış oldu. Buradaki bağlantılı resmimizde arkadaki kılavuz çizgilerinde çıktığını görüyoruz. Bunu engellemek için P V T şehir sayfasına gelip görünüm sekmesinden kılavuz çizgilerini pasif hale getirelim.
Dashboard'a tekrar geri döndüğümüzde bu çizgilerin yok olduğunu görebiliriz. Bu istatistiğe bakarak Ankara şehrinde kamera siparişlerinin toplam yedi tane olduğunu görüyoruz. Bu yedi siparişte kırk yedi adet ürün sipariş verilmiş. Ve bu siparişlerin toplamı kırk dört bin altı yüz elli T L'ye getiri sağlamış. Buradaki tablomuzu incelediğimiz zaman Nisan ve Eylül aylarında en yüksek satışları gerçekleştirmişiz. Buradaki grafiğimizi inceleyecek olursak bu siparişlerin çoğu P T T Kargo tarafından verilmiş. Buradaki grafiğimizi inceleyecek olursak bu siparişlerden tamamlandı durumundakiler yalnızca on altı bin yüz elli lira olmuş. Kalan tutar hala aslında bizim kasamıza girmeyen tutarlar olarak gözüküyor. Filtreleri temizlemek için ilgili dilimleyicilerden filtreleri temizlememiz gerekiyor. Buradaki düğmeye tıklayarak şehir dilimleyicisinden filtreyi temizleyebiliriz. Ürün dilimleyicisinden filtreyi temizlemek için buradaki düğmeye tıklıyoruz. Son olarak buradaki boş bölmeye kullanıcıların logosunu eklemeleri için bir bölüm ayıralım. Ekle sekmesinden şekillerden yuvarlak şekli seçip Kontrol ve Shift tuşlarına basarak merkezden dairemizi çiziyoruz. İçine iki defa tıkladıktan sonra logo yazısını yazalım. Ve bu yazıyı giriş sekmesinden ortaladıktan sonra yazı boyutunu biraz büyütelim. Dairemizi biraz daha küçültelim. Bu derste dashboard'umuza dilimleyicileri de ekleyerek filtreleme işlevselliğini kazandırmış olduk.